Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok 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 iyiyim arkadaşlar. Ve sizin sözünü tuttum. Bu kim? Evet. Berat çıktı arkadaşlar. Ne yapıyorsun Berat kim?
İyiyim.
İyisin bakalım. Şimdi arkadaşlar bir odun kıracağız. O odunun
Abi abi, bir dakika benim.
Neredesiniz?
Arkandayım, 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 arkandayım.
Ben körüm. Evet.
Aha lan.
Tamam. Arkadaşlar şimdi odun kırmak görevi yapacağız. Evet. Bunu bitireceğiz ve odun kırdıktan sonra arkadaşlar şey yapacağız.
Madene gidecek.
Evi yapacağız, sonra madene. Bakın şöyle kırmaya vakti geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Auzu bismillah. Umarım düşmem. Evet arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş kırıyoruz ve siz de 50 bin like atmaya istiyorum arkadaşlar. Bunları attıktan sonra çok sevinirim de hala güzel maceralar geçireceğiz. Değil mi Berat? Her türlü Minecraft, her türlü Minecraft çekeceğiz ve hep beraber olacağız arkadaşlar. Ve 15 gün tatilde çekemeyeceğiz galiba. Çünkü biz köye gideceğiz. Köyde de orada Adem falan gelmez arkadaşlar. Oğlum kıramadım la. Berat sen kaç tane topladın?
17.
Ben daha 7. Oğlum ben çok yavaşım ya. Arkadaşlar siz kazarken kardeşiyle kaç tane olduğunu sorar mıydınız? Ben sorardım. Mesela şu an sordum. Berat kaç tane varmış, kaç tane varmış bilmiyorum ama kaç tane olduğunu söyleyecek. Ben
21. Ay 22.
22, ben de 11 tane ve 44 tane oluyor tahtamız. Ve crafting yapalım ve bir de
Ben birazcık yapacağım. Ne hemen oğlum? Abi yaparsak odun boş boşa gider.
doğru ama crafting da önemli.
Evet. Hasta odun gaz.
Az daha yapıcı ve birazcık orada balta yapacağım. Balta, iki kılıç.
Ben topladım abi, gaz oluyor benim biliyor musun?
Kaç?
Bir tane 64 olan ve bir tane de 40 olan.
Güzel.
Aa, hala yanlış saymışım. İki tane 64 olacak.
İyi. Şimdi tahta baltaya kırıyoruz ve şimdi gidelim bir tane ağaç kırmaya hala devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi
Abi kitap Lego. Eşya.
crafting mı?
Evet.
Sen eşya mı yapacağız?
Kitaplık. Hayır, burada kalsın.
Tamam. Şuralara kırak. Arkadaşlar ben şu an açım. Daha birazcık açıksın. Öyle yemek yiyeceğim. Ya arkadaşlar. Ulan bu ev baya güzel yapacağım.
Abi bence ikimiz olacak.
Berat da doğru söylüyorsun. Tahtamız daha da çok olamaz. Ve arkadaşlar bazı yerlerde korkunç şeyler olabilir. Parkurlara, videolara da çıkabilir arkadaşlar. Ama bilmiyorum neler çıkacak bilmiyorum.
Arkadaşlar 1000 abone olarsa abim 1000 abone olarsa 1000 hesapta balkon yarışı yapacak.
Bin mi? Ay, 1000 abone.
Bin bin. Evet 1000.
He, 1000 abone gelirse parkur yarışma. Tamam. Söz veriyorum ama ben parkur yarışmadan birazcık.
Düzene düzene. Bir altı tuttuk eşyalarını vere.
Abu.
Hazinene vere. Hepsi hazinene verecek.
Aa, dur bakalım Berat'cığım, daha elmasımız yok, altınımız yok, demirimiz yok, kömürümüz yok.
Nuk abi bin abone olarsa yapacak.
Tamam ben burada çıkamadım lan. Arkadaşlar ben burada niye çıkamadım? Ben burada kaldım ya. Arkadaşlar vallahi ben kıracağım kıracağım. 20 tane oldu. Yeter bana bu kadar. Daha yolumuz var. Nereye gideceğiz daha? Onu bile bilmiyoruz. Onu da kıracağız. Bunu bitireceğim ve bunu kırdıktan sonra yeter bana. Tamam. Bitti gitti. Şimdi açık.
Bitti mi ne? Bitti mi ne? Bitti.
Açık pişmiş tavuk koyun eti yiyeceğim. Ve şimdi 25 tane. 25 tane kaç tane olur anlamadım ya. Oo, 99 artı. Bakın bayağı verecekmiş arkadaşlar. Uy, 99. Arkadaşlar çok bayağı çok bayağı verdi. Allah razı olsun bize. Merhaba kardeş. 64'lük 40 49. Çok iyi arkadaşlar. Ve bunu kıracağım. Crafting çok değerli. Kaç tane olduğunu bilmiyorum Berat'ı. Tahmini söylüyorum. 49.
Hayır.
Kaç?
52.
Abu! Berat bayağı şey olur ha.
Ya beni beklesene.
Ben sana arıyorum. Abu.
Ya arkandayım, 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 arkandayım.
Bu ne lan?
Bak.
Tamam tamam. Tamam. Arkadaşlar bunu sakın, bunu sakın ama sakın bunu kırmamam lazım. Beni götüme götüme sokarlar.
Ya kırsam kırsam kaçamam çünkü ölürüm. Allah'ım yarabbim. Biraz kırayım mı? Cesaret için. Arkadaşlarım için.
Kız.
Arkadaşlar eğer ki 50.000 like gelirse bu arı kovanı kıracağım. Abi ben korkuyorum. Ama korkmayacağım. Benim adım değil. Efsane bir kişi. Bunu da yapmazsam tüh yuh yani. Sopasıyla Allah. Allah ekber. Allah. Allah ekber. Kaç abi kaç. Kaç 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 kaç.
Ya abi niye kaçıyor?
Gel lan buraya. Hayırdır oğlum. Beni bulamıyor musun? Gogat Allah. Oğlum ne oluyor lan? Al su kadar su kadar. He. Zaten bir canım gideceğim. Al su kadar. Her yere su kadar. He. Gel zekalılar. He. Nereye gidiyorlar lan bunlar? Tamam tamam bunlara uğraşmamam lazım. Ama bir türlü vuramadım gitti ha. Oh be. Canıma değsin valla. O kadar beni her yere soktular. Onlara mı sokamam? Allah Allah. Ben Berat'a tam ağacı üstünde bekleyeceğim arkadaşlar.
Allah 4 tane 64 olarsa 4 tane 64 olar.
Cidden yapar Berat. Uf arkadaşlar akşam yavaş yavaş akşam oluyor arkadaşlar.
Gündüz abi gündüz gündüz.
Arkadaşlar ben şimdi özelliğimi kullanacağım ve efsane bir kişi özellik vardır arkadaşlar. Buraya basıyorum.
Abi beni bekler misin?
Ve arkadaşlar özelliğimi kullanıyorum. Hazır mısınız? Saatime giriyoruz arkadaşlar. Ama Berat yapamıyor. Bir tek ben yapabiliyorum.
Ben öbür dünyalarda kendim dünyamdan yapabilirim. Abi.
Yeah!
Ama kötü ama bekle.
Arkadaşlar şu iyi bir dövsem var ya arkadaşlar. Şimdi
Güzel.
çok özür dilerim arkadaşlar. Bunu videoyu doldurduğum için çok özür dilerim. Bir arkaya döneyim. Heh.
Abi artık köyü bırak.
Doğru söylüyorsun arkadaş kardeşim. Hadi bakalım.
Bence bir de köy vardır.
Emin misin?
Evet.
Hadi bakalım. Arkadaşlar umarım inşallah şey bulursak orada da ev yaparız inşallah. Baksana arkadaşlar. Bunlar bayağı şey var. Kesinlikle burada şey olabilir.
Abi maden var maden.
Yemin ederim. Nerede? Ben seni bulamıyorum.
Abi.
Ben kör oldum. Neredesin? Heh, dur. Bu da demir olamaz, kömür olamaz, hiçbir şey.
Artık abi pembe inek.
Pembe inek mi?
Evet.
Oha!
Ana.
La bu pembe inek değil lan bu. Pembe koyun.
Abi pembe koyun.
Allah aşkına.
Pembe tavuk.
Pembe tavuk olabilir mi arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Ne oluyor abi, benim telefon kafayı yiyor. Evet, koş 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 koş.
Abi bir tane kova geldi.
Neye?
Arı kovası.
Yok yok, ben bir daha açmam. Vallahi yemin ederim arıdan korkmuyorum ama arıda arı evi kırmak istemiyorum. Arı evisi o tablosu bende değil.
Ama abi gerçek hayatta çok kötü oluyor. Ama kendimizi ısırarken ellerimizi azalıyor.
Neyse Berat.
Bize köydeki babam da ikimizi ısırmıştı.
Neyse. Abi. Ben çok yoruldum.
Abi abi.
Of.
Abi.
Ah.
Denizin yanına köy yap. Evimize bakma.
Oh, biraz yemek yiyor.
Eve bakma.
Aa!
Eve bakma. Eve bakma.
Sen niye bana vuruyorsun ya?
Tamam mı? İki tane bulma.
Allah Allah.
Eve bakma denizin yanına.
TRT mi? Siz de yanına. Diyor yani.
Evet.
Yapak yapmasına okey de. Tamam. Arkadaşlar belki güzel olur mu? Güzel olmuyorsa yorumlara yaz. Güzel olursa beğeni atın arkadaşlar. Hadi bakalım. Oha, eşek kadar mağara var lan burası. Neyse. Ben zaten kaybedeceğim. Berat neden lan bu? Ah, burada bir.
Abi dikkat et çukur'a. Çukur'a dönersin.
Evet. Arkadaşlar bir de bayağı yoruluyorum. Bir de Berat bayağı çok hızlı koşuyor bayağı. Ulan Berat. Sen de değil çok hızlı koşuyor. Ben onu anlamadım gitti ya. Ben anlamadım gitti ya. Yemin ederim. Neyse. Oğlum lan. Oğlum bu ne? Oğlum akşam mı oluyor, sabah mı oluyor, güneş mi batıyor, ne oluyor anlamadım. Bende bir gariplik mi var abi?
Abi sen fark ettin mi?
Ne fark ettim?
Bütün vidalar niye var?
Ha?
Bütün ne iki tane vidan var?
He, doğru söylüyorsun.
Bir tane büyümesi lazım.
Hiç.
Biz bana yoksa geldik mi?
Boş ver.
Aa biz böyle önceden gelmiştik.
Nasıl?
Ya abi biz bir de oturup gelmiştik bak.
Tüh, Allah seni belanı vermesin. Asıl beni takip et Berat. Seni iyice abine. Berat bana bak oğlum. O bak takip etmezsen beni takip edemez.
Seni takip ettim.
Ben de yolumu bulamaz. Neyse. Bak mesela şurada.
Abi ya ne takip etmiyorsun? Aferin sana.
Ne oldu lan?
Bak abi.
Heh.
Beklemez sen beni takip edeceğim. Etmezsen çıkalım oradan.
Arkadaş ben sana bir dakika ışınlama gücüm var mı?
Hayır.
Hayır. Evet arkadaşlar.
Yanı mısınlar?
Şimdi Berat'a ışınlamak istiyorum. Işınla diyor. Gizemli Burolu. Bakın arkadaşlar. Size bir şey göstereyim. Bakın ilk önce şu Berat'a takip edelim. Sonra göstereceğim.
Göster göster abi ben de bakayım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar. Hani burada ışınla diyordu ya.
Ya.
Şey fark etti misin? Efsanevi kişi gizemli Burolu. Şu efsanevi kişi tıklattığı birisi o benim. Ve gizemli Burolu Berat. Efsanevi kişi ismi asla bulamayacaklar arkadaşlar. Ama Mustafa Eren değil. Kimse bilmiyorlar arkadaşlar. En sevdiğim bir isim var. O koydum. Ama efsanevi kişi ismi bulmalısınız. Yorumlara yazın bakalım. Oh. Berat dedi. Berat ışınla Mustafa. Efsanevi kişiler. Güzel. Ha. Evet arkadaşlar. Ve Berat'a gizemli Burolu. Zaten yazıyor. Burolu. Boyut. Gizemli Burolu.
Arkadaşlar net Bolu istiyorsunuz mu?
Ben Burolu'yacağım.
Bolulu Bolulu çok güzel Bolulu her gün her gün video atılıyor. 16 10 15 olarken video atılıyor.
Neyse.
Ya abi artık biraz ben bir saat oldu dur artık. Şimdi bile el bak.
Yoruldum. Arkadaşlar.
Bence bile bak.
Bugün videodan sonuna kadar geldi. Diğer videodaki yani bugün çekeceğiz. Yani burası şimdi ev yapacağız. Diğer videoda gelecek. Lütfen ama lütfen. Bir dakika Berat bir şey istiyor. Bakın arkadaşlar bekle. Nerede lan Berat? Berat kayboldu.
Arkadaşlar deli.
Berat. Arkadaşlar da bir şey istiyorsun yani.
İstiyor.
Ne istiyorsun?
1000 like atarsa hani video gelecek.
1000 like.
Evet.
Tamam. Ben de şey istiyorum. Abone olmak istiyorsanız lütfen ama vurma bak Berat, vurma bak yeter.
Bana bulma lan.
Yeter lan, gel lan buraya. Arkadaşlar videoyu kapatacağım. Berat'a bir bataklayacağım. Kendine iyi bakın, gel lan buraya. Berat. Buraya gel oğlum. Kendine iyi bakın. Bye.